Altıncı sınıflar maddenin tanecikli yapısı. Fen bilimleri öğretmeni sınıfta maddenin hallerini temsil eden aşağıdaki etkinliği yapıyor. Birinci durum, aralarında mesafe olmayacak şekilde öğrenciler el ele tutuşurlar. Arkadaşlar burada öğrencilerin her biri, her bir öğrenci maddenin taneciklerini temsil ediyor. <clears throat> Aralarında mesafe olmayacak şekilde el ele tutuştuklarında öğrenciler katı maddeleri temsil eder. Öğrenciler ellerini bırakarak farklı yönlerde birer adım attılar. Yani tanecikler arasındaki mesafe arttı arkadaşlar. Bu durumda maddemizin sıvı halini temsil etmiş oldu öğrenciler. Öğrenciler hızlanarak farklı yönlerde birbirlerinden uzaklaştılar. Buradaysa maddenin gaz halini temsil ederler. Yapılan bu etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Birinci durumunda temsil edilen maddenin hali sıkıştırılabilir diyor. Arkadaşlar katılar bizim için birinci durum katı maddeyi temsil ediyordu. Katı maddeler sıkıştırılabilir diyor. Katı maddeler sıkıştırılamaz arkadaşlar. Yani söylenemez kısmımız A seçeneği olacak. Cevabımız A'ydı. Diğerlerine de bakalım. İkinci durumda temsil edilen halde madde akışkandır. Yani ikinci durum yerine sıvı yazdım. Sıvılar akışkandır diyor. Evet arkadaşlar, sıvılarımız akışkandır. Üçüncü durumda temsil edilen halde tanecikler arası boşluk en fazladır. Zaten bunların tanecik olduğunu bildiğimizde arkadaşlar gazlarda boşluğun en fazla olduğunu buradan görebiliyoruz. Mesafenin en, en uzak olduğu, yani en fazla olduğu durum üçüncü durum. Yani burası da doğrudur bizim için. Bu etkinlikte maddenin katı halden gaz hale geçişi canlanmış, canlandırılmıştır diyor. Evet, madde sıvı hale ardından katı hale geçti. Bu yüzden cevabımız da A seçeneği olacaktı.